Sorularımıza devam edelim hocam.
Devam edelim.
Sayın Adnan Hocam, hayırlı programlar. Benim sizden öğrenmek istediğim şöyle bir konu var. Peygamberlere elçilik görevi verildiğinde onlar bunu kavimlerine açıklıyorlar. Allah'ın elçileri olduklarını, kendilerine uyulması, itaat edilmesi gerektiğini bildiriyorlar. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Mehdi olduğunu neden tüm mücadelesi boyunca gizli kalacak? Daha doğrusu kendisinin Hz. Mehdi Aleyhisselam olduğunu bilecek mi? Bir de peygamberler vahiy alıyorlar. Hz. Mehdi Aleyhisselam için böyle bir şey söz konusu olacak mı demiş Salih Bey İstanbul'da.
Mehdi vahiy alır fakat haberi olmaz.
İnşallah.
Yani Allah kalbine ilham edecek. İlham denilen şey vahiydir.
İnşallah.
Kalbine ilham edilecek fakat haberi olmayacak ondan inşallah. Yani onun vahiy olduğunu bilmez. Kendi düşündüğünü zannedecek. Kendisi aklettiğini zannedecek. Yani öyle gibi olacak.
İnşallah.
Ama tabii Allah tarafından bildirilecek inşallah.
İnşallah.
Ahkamda masumluğu öyle oluyor zaten. Yani hata yaptığı yerde doğrultan bir meleği vardır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Mehdi'nin vahiy almaması, mucize göstermemesi, yani şahsi olarak mucize göstermemesi, onun manevi makamı açısından çok daha iyidir. Yani çünkü mucize gösterse, vahiy alsa, imtihanda o onun için sevabını azaltan bir durum olur. Yani aklın ihtiyarı kalktığı için, bir anlamda azaldığı için. Olmaması, bilakis acı ve zorluk içinde olması, baskı içerisinde olması, hakaret görmesi, hapsedilmesi, insanlar tarafından ablukaya alınmış olması, hatta Müslümanım diyen bazı kişiler tarafından, hatta Medine'deki, İstanbul'daki o yobaz aleme varıncaya kadar ona karşısına geçip ona düşman olacakları belirtiyor diyor, değil mi bu hadiste?
Evet.
Bütün bunlara rağmen böyle bir mücadele vermesinden dolayı Peygamberimiz diyor ki bazı peygamberlerden dahi daha üstündür diyor
Maşallah.
Evet, maşallah.
Mehdi için. Bu yüzdendir bu.
Maşallah.
Yani çünkü harika görmüyor. Mesela peygamberler mucize görüyorlar.
Evet.
Vahiy alıyorlar. Mesela Cebrail'i görüyor doğrudan.
Evet.
Vahyi doğrudan alıyor, duyuyor, görüyor. Bu harikadır bu. Yani bu durumda iman etme daha kolaydır.
Evet.
Evet.
Daha kolaydır. Ama tamamen gaybe, yani hiç görmeden, ne vahiy görüyor, ne mucizeyi görüyor. Sadece Allah'ın kainattaki mucizelerini görerek Mehdi hareket edecektir.
Maşallah.
Evet.
O yüzden makamı daha üstündür. Yani birçok peygamberden daha üstündür diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İnşallah.
Hatta Hazreti Ebu Bekir ve Ömer diyor ona üstün olamazlar diyor.
İnşallah.
Radıyallahu anh her ikisi içinde.
Evet.
Ki onlar çok çok önemlidir Hazreti Ebu Bekir ve Ömer.
Evet.
Onlardan daha üstündür diyor Mehdi için.
İnşallah. Evet hocam.
Ve arkasından diyor birçok peygamberden de üstündür diyor.
İnşallah. Sebebi budur.
Evet.
Yani Allah ona onu yine bir ikram olarak vermiş oluyor.
Maşallah.
İnşallah. Bir de vazifesini kolaylaştırmış olur. Çünkü peygamberlik ilan ederek çok zorlu bir ortam meydana getirir.
Evet.
Bu yönden de bir kolaylıktır. Çünkü Mehdiliği gizlenmiş oluyor, perdelenmiş olacak. Yani çünkü iddia da etmiyor, iddia etmeyecek. Dolayısıyla bir perde içine sarılmış oluyor. Ve daha rahat faaliyet yapmasını sağlayacaktır.
İnşallah.
Evet.
Aleni peygamberliğinde işte o zorluğu odur. Çok fazla karşı atak olur. Ama Mehdilik gizlemesine rağmen yine Mehdi'ye bütün insanlar saldıracaktır.
Evet.
Yani büyük bir bölüm insanların, yani dünyanın büyük bölümü Mehdi'ye karşı tavır alacaktır.
Evet.
Hatta Müslümanların da birçoğu ona karşı tavır alacaklardır.
Evet.
Bütün bunlara rağmen eze eze İslam'ı dünyaya hakim edecektir Mehdi.
Evelallah.
İnşallah.
Maşallah.
Yani bütün dünyaya ve ilk defa yani bu kadar geniş çaplı dünya hakimiyeti oluyor. Bakın Hazreti Adem'den bu yana ne Hazreti Süleyman zamanında ne Zülkarneyn zamanında böyle bir olay olmamıştır.
İnşallah.
İlk defa bu kadar büyük bir hakimiyet oluyor. İlk ve son.
Evet.
Yani ondan sonra da başka hakimiyet yok.
Evet.
Allah bir ikram olarak da Hazreti İsa Aleyhisselam'ı ona vezir olarak gönderiyor.
Maşallah. Evet.
Yani çok çok büyük bir olaydır bak. Ulul azim bir peygamber. Ve Said Nursi diyor, umumun makbulü bir peygamber diyor. Umumun. Çünkü Hristiyan aleminde makbulü, Müslüman aleminde de makbulü. Hazreti İsa Aleyhisselam.
Evet.
O veziri olmuş oluyor. Onun vesilesiyle de inşallah birlikte İslam'ı bütün dünyaya hakim edecekler.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah.
İnşallah.